Öğrenilmiş çaresizlikten bir önceki videomda bahsetmiştim. Şimdi sana böyle bir durumda uygulayabileceğin A B C modelini anlatacağım. A. Olay, yani somut olarak yaşanan olay. B. Düşünce, olayla ilgili yorumlarımız ve düşüncelerimiz. C. Tepki, verdiğimiz duygusal tepkiler. Bunu bir örnekle açıklayalım istersen. A. İlişkilerde sürekli başarısız oluyorum ve terk ediliyorum. B. Beğenilmiyorum ve sevilmeye layık biri değilim. C. Kaygı, üzüntü ve yeni deneyimlerden kaçma. Burada B yani düşünce değişirse C yani tepki de değişecek ve çaresizlik öğrenilmemiş, daha sağlıklı bir açıklama getirilmiş olacaktır. Beğenilmiyorum ve sevilmeye layık biri değilim değil, her ilişkiden iyi ayrılacağım ve herkes beni isteyecek diye bir kaide yok. Mutlaka beni anlayacak ve ilgi gösterecek birisi olacaktır demek gerekir. Bu şekilde C yani tepki değişecek ve yerini iyi hissetmek, deneyimlere devam etmek alacaktır.